Ya kamp çok iyi geçiyor bizim için. Hem Alanya'daki hem Antalya'daki otelde saha şartları da bizim için çok uygun. Elimizden geldiği kadar en iyi şekilde çalışmaya devam ediyoruz. İnşallah ikinci yarıya çok iyi başlangıç yapacağız.
Peki sen kendini nasıl buluyorsun? Geçen sene nadiren, bu sene geçen sene daha iyiydin. Bu sene biraz daha geride başladın. Sen nasıl görüyorsun kendini?
Evet, üstüne katmam gerektiğini biliyorum. Geçen sene sene başında çok iyi başlamıştım. Biraz durgunluk oldu.
Hı hı.
Bu sene de sene sonuna doğru forma şansı birazcık bulamadım gibi ama yine elimden geldiğince çok iyi çalışmaya devam edeceğim. İkinci yarıda da inşallah formayı alıp bir daha bırakmayacağım.
Artık kupayı Fenerbahçe stadında da alıyorsunuz. Fenerbahçe açısından hani oraya gidişte bir tedirginlik yaşıyordunuz. Artık bu tedirginlik üstünüzden kalktı mı?
Evet ya, o tedirginlik diye bir şey yok bence çünkü benim oynadığım zamanlarda bize Fenerbahçe karşı üstünlük sağladık ama bunu Fener ya da Trabzon diye ayırmamak gerekiyor. Biz çok iyi bir kadro oluşturduk. Artık derbi maçlarında da çok üstünüz diğer takımlara karşı. İnşallah bu da böyle devam eder.
Peki şampiyonluk yarışı hakkındaki yorumun nelerdir?
Ya, şampiyonluk yarışında bence en önemli takım biziz. En önemli takımlardan biri biziz ki zaten bunu da ilk yarıda oynadığımız maçlarla herkese gösterdik. İnşallah böyle devam edip puan farkıyla beraber şampiyon olmayı düşünüyoruz.
Peki sana ve genç Semih'e kadro şansı verdi. Böyle bir cesareti gösterdi Fatih Terim. Bunun hakkında neler düşünüyorsun Fatih Terim?
Yani biz her fırsatta Fatih Hocamıza teşekkür ediyoruz. O olmasa belki biz buralarda olmayacaktık. Onun bize verdiği güveni iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Biz de onun bu değerini daha çok çalışarak daha üst seviyeye çekmeye çalışacağız.
Peki Amrabat'ın Afrika Kupası'na gitmesi senin için avantaj mı?
Yani o buradayken de ben oynuyordum ara sıra ama tabii o yokken belki biraz daha forma şansı gelebilir. Ama ikimizin de olması bence takım için daha büyük bir avantaj. İnşallah daha iyi olur.
Peki sezon başı Şampiyonlar Ligi'ne kura çekimi öncesi Barcelona'ya karşı oynamak istediğini söylemiştin.
Evet.
Oynayabileceğini düşünüyor musun? Schalke ile eşleştiniz. Durum ne?
Yani çok istiyordum ben gerçi Barcelona ile eşleşmeyi. Çünkü çok koyu bir taraftarıyım Barcelona'nın. Ama Schalke bizim için, Galatasaray takımı için çok önemli bir eşleşme oldu. Bizim için yani daha iyisiydi o. İnşallah onu geçip bir dahaki turda karşılaşırız.
Peki Şampiyonlar Ligi'nde nereye kadar gidebileceğini düşünüyorsun Galatasaray?
Yani gidebildiğimiz yere kadar gitmeyi düşünüyoruz. Çünkü Galatasaray camiasının çıtası her zaman en üstlerdedir. Schalke geçtikten sonra inşallah gidebildiğimiz yere kadar gideriz.
Peki son üç soruyu alayım o zaman. Son olarak Hollanda'nın Sneijder transferi gündemde. Galatasaray yönetimi böyle bir yıldızla oynamak ister misin?
Ya tabii ki isterim. Çok sevdiğim bir oyuncu, örnek aldığım bir oyuncu. İnşallah yani takımımıza faydalı olacaksa herkese kapımız açıktır diye.
Peki senin gelecekte bakış açın ne? Nerede oynamak istersin? Avrupa kulüplerinde.
Yani Galatasaray'da tabii ki görevimi tamamladıktan sonra birkaç şampiyonluk gördükten sonra tabii benim hayalim Barcelona. İnşallah böyle bir şey olur da Barcelona'ya giderim. Yani bu kadar.
Peki sen de daha önce Türk kulüplerinde sadece Galatasaray'da mı oynamak istersin? Başka kulüplerde oynamak ister misin ileriye dönük?
Yani hep zaten biz
Daha önce yani Arda Turanlar işte Emre Belözoğlu'na Fener'e gitti, gitmem dedi falan. Senin de öyle bir bakış açın var mı? Yani gitmem diyor.
ben hiçbir zaman büyük konuşmuyorum ama biz aileden gelen bir Galatasaraylılığımız var. Galatasaray'da oynamaya her zaman sıcak bakıyordum. Hep hayalim de buydu. Şu an burada oynadığım için çok mutluyum. Ya kamp çok iyi.